Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir haftadan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2023 yılına damga vuran ve 2024 yılında da gerçekten güzel karlar sağlamasını beklediğimiz Borusan Mensan'ı değerlendirip yorumlayacağız. Zaten biliyorsunuz ki 2023 yılında gerçekten çok güzel bir yükseliş sağlayarak yatırımcılarına çok güzel bir performans sağlamıştı. Onun dışında yüksek oranda bedelsiz sermaye arttırım beklentisiyle beraber de birçok yatırımcının hala gözde hissesi olarak duruyor. 2023'ün son çeyreklerine doğru fabrika satışı ve birçok kap haberiyle önümüze çıkan Borusan'da belirli oranda düşüşler görmüştük. Bakalım bu destek noktalarımız nereler, yukarıda direnç noktalarımız nereler? Tekrardan momentum yakalamamız için, yani yükseliş serisine başlamamız için gereken şeyler neler? Bunların hepsini sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Bugün haftanın ilk günü pazartesi günü Borsa İstanbul'da 0.8'e yakın, hatta artı 1'e yakın bir yükselişle başladık. Umarım ileriki günlerde de bu yükseliş serimiz devam eder ve hedeflerimiz olan 13.000 bantlarına doğru endeks bazında gideriz ve siz değerli yatırımcılara gerçekten çok güzel paralar kazandırmış oluruz arkadaşlar. Sizin de elinizde Borusan hissesi varsa sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince tüm yorumları değerlendirmeye ve cevap vermeye çalışıyorum. Bu şekilde düşündüğünüz ve sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa da yine yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. İsterseniz gelin hızlıca videomuza başlayalım. İlk olarak Borusan Mensan'ın şöyle teknik analiziyle başlayacak olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk olarak bizim daha önceden çizdiğimiz bir düşen trendimiz vardı ve bu düşen trendin üstünde kendimizi şurada zorlu bir şekilde atmıştık. Bir kere teyit ettik. Tam teyitli bir düşen trend değil. Ancak aşağı doğru düşerken bakın defalarca bu düşen trendin üstünde kalmak için inat etti ve gerçekten de bu düşen trendin altında bir gün kapanışı dahi yapmadık. Altına sarktığı her gün tekrardan kendisini üstüne atarak tekrardan yukarıya gittiğini görüyoruz. Şu anda bu düşen trendin üstünde olması gerçekten olumlu anlamda bizi daha da yukarılara götüreceği anlamına geliyor arkadaşlar. En dip noktası olarak bu düşen trendde 533 bantlarını gördük ve oradan aldığımız tepkiyle beraber de %20'ye yakın bir kar oranı sağladığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde zirvemizden bir tane daha düşen trendimiz var. O da iki kere teyit ettiğimiz ve şu iğne noktasından teyitlediğimiz bir düşen trendimiz. Bakın bunun da üstüne kendini atması zorlu oldu ve şu anda üstüne atmasıyla beraber artık daha da olumlu bir senaryoda olduğumuzu söylemek mümkün arkadaşlar. Aynı şekilde hareketli ortalamalara da bakacak olursak son zamanlarda özellikle şurada gördüğünüz gibi Kasım ayından sonra kendisini hareketli ortalamaların üstüne atmakta çok zorlanan bir Borusan gördük. Şu anda ise tüm hareketli ortalamaların üstünde arkadaşlar. Bakın hareketli ortalama 200'ün altına gelmesiyle beraber zaten sert bir tepki vermişti. Tekrardan hareketli ortalama 50'den bir tepki almıştık. Şu anda da gördüğünüz gibi hem hareketli ortalama 50 hem 200 hem de 5 ve 8'in üstünde bulunmamız da daha da olumlu senaryolara götürüyor arkadaşlar. Şu anda tek sorunumuz aslında bakacak olursanız bir momentum yakalayamadığımızı görüyoruz.
Borusan Mensan biliyorsunuz ki kısa zamanda hızlı bir yükseliş serisi ve hacimlenebilen bir hisse olarak değerlendirilebiliyor. Şu anda da o momentum yok. Şu anda o hacim yok diyebiliriz aslında. Bunun da gelmesiyle beraber Borusan Mensan'da hızlı bir yükseliş serisi yakalayarak bir sonraki direnç bölgemize kadar gideceğimizi düşünüyorum açıkçası. Özellikle de Kasım Aralık aylarında olması lazım, tam hatırlamıyorum ama açıkladıkları bir kap haberiyle beraber, yani şu fabrikanın satımıyla ve alımıyla alakalı bir haber sonucu birçok yatırımcıyı tedirgin etmişti ve satışlar daha da derinleşmişti açıkçası. Şu anda o haberlerin toparlamasıyla beraber tekrardan Borusan Mensan'da yukarı yönlü hareketlerimize başlayabiliriz arkadaşlar. Özellikle bu hafta serisinde de Borusan'da güzel bir ivme bekliyorum açıkçası. Tekrardan bir hacimlenme gelmesiyle beraber ivmenin de artacağını sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Şu anda likidasyon bölgesi olarak destek ve direnç noktalarımıza bakacak olursak altta ilk destek noktamızın şurada gördüğünüz gibi 590 bantları olduğunu görüyoruz. 590 bantlarına defalarca iğne attığımız bir bölge olarak düşünebilirsiniz. Burası hem alım hem de satım bölgesi olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Yani altı tehlike, çünkü altında düştüğümüzde 530 bantlarına kadar bir destek bölgesi bulamıyoruz. Hatta var da yani şu 560 bantlarında önemli birer destek nokta olarak değerlendirmiyorum ben açıkçası. Savaş durumu ya da seçim durumunda kötü bir olay olursa ilk destek noktamız bu düşen trendimiz olacaktır. Zaten 587-590 bant aralığı. Onun altında arkadaşlar bu düşen trende kadar tekrardan esnememiz mümkün olacaktır. Yani 500 bantlarına 530 bantlarına kadar tekrardan bir esneme görebiliriz seçim durumunda kötü bir olay olursa. Onun üstünde yukarıda direnç noktalarımıza bakacak olursak ilk hedefimiz şu an bizim için zaten tam da olarak şu an onu kırmakta zorlanıyoruz diyebiliriz. 690 bant aralığı olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 690 bant aralığı hem yukarıda bize bir destek noktası olurken hem de aşağıda bir direnç bölgesi oluşturmuş durumda. Şu an bunun üstünde bir gün kapanışıyla beraber hareketimizde ivmelenme artabilir arkadaşlar. Yani Borusan Mensan kendini bunun üstüne atmasıyla beraber daha da ivmeli bir şekilde yükselerek kendimizi hedef noktamız olan 800 bantlarına doğru hızlı bir şekilde götürmemizi bekleyebiliriz. Şu anda burası da zaten %30'a yakın bir kar oranı görünüyor. Zaten eğer olur da bu 820-830 bant aralığı üzerinde tutunursak ve orada biraz likidasyon bölgesi biriktirirsek, yani hacimlenirsek kendimize yeni zirveler yapmamız, yani şu 1000 bantlarına doğru gitmemiz gayet olası olacaktır. Zaten hatırlarsınız arkadaşlar, Borusan Mensan'da da şöyle güzel bir Fibonacci çalışmamız mevcuttu. Şöyle üst banttan alt banda doğru çektiğimiz bir Fibonacci ile beraber, bu arada bu çizgiler ileriki günlerde değişebilir çünkü daha güzel bir dip yapmışız gibi görünüyor. Tekrardan bunun çizimiyle beraber de daha güzel hedefler bulabiliriz. Gördüğünüz gibi bu çizdiğimiz Fibonacci'de ilk hedef olarak 1056 bantlarından takıldığımızı görüyoruz zaten. Burasının bir direnç bölgesi oluşturduğunu görüyoruz. Aynı şekilde bakın sizlere destek ve direnç noktası olarak verdiğim bölgelerin tam olarak likidasyon bölgelerine denk geldiğinde sizler görebilirsiniz. Yukarıdaki hedeflerimize bakacak olursak da sırasıyla aslında bu 1000 hedeflerinin, yani kendi zirvemizin üstünde bir gün kapanışı Yapmamızla beraber 1230 bantlarına doğru gitmemiz gayet olası olacaktır. Onun üstünde aynı şekilde direnç bölgelerimiz 1563 ve 1738 olacaktır. Tabii ki buralar ileriki günlerdeki hedefler arkadaşlar. Yani orta ve uzun vadedeki hedefler olacaktır. Ancak Borusan Mensan biliyorsunuz ki kısa sürede hızlı bir şekilde yükseliş serisi yakalayabilen bir şirket. Zaten 2023 yılındaki performansı da gerçekten birçok yatırımcıya çok güzel paralar kazandırmıştı. Gördüğünüz gibi 2022 yılından itibaren yani neredeyse 2 yılda %4000'e yakın yükseliş yakalamış. %42.000'e yakın pardon arkadaşlar. Yani 42 katına kadar size para kazandırmış gibi görünüyor şu an için. 2 yıl içerisinde gerçekten bu kadar güzel bir performans sağlayan bir şirket olması da gözümüze çarpıyor arkadaşlar. İleriki günlerde zaten Borusan Mensan'ın özet raporlarında ve bilançolarında da arkadaşlar sürekli bir yükseliş görüyoruz. Gördüğünüz gibi çeyreklik satışlarında, çeyreklik FAVÖ'nde ve çeyreklik net karında düzenli bir şekilde artış görürken net dönem karında bir yıl içerisinde %500'e yakın artış görüyoruz. Aynı şekilde FAVÖ'nde, esas faaliyet karında ve brüt karında da %300'e yakın bir artış görüyoruz. Şirketin ileriki günlerdeki yaptığı yatırımlar ve yeni fabrika kurumlarıyla beraber de bu performansın artmasını bekleyebiliriz. Tabii ki fabrika satışıyla beraber belirli bir performans düşüşü gelebilir. Ancak ileriki günlerde zaten çok iyi bir şirket olduğu için kendisini tekrardan toparlamasını bekleyebiliriz. Şu anda da gördüğünüz gibi sermaye paylarının %73'ünün Borusan Mensan yatırımda olduğunu görüyoruz. Geri kalanının ise halka açık bir şekilde işlem yapıldığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bir de diğer yatırımcıların beklediği gibi arkadaşlar zaten biliyorsunuz ki bu şirketin bir bedelsiz sermaye artırım beklentisi mevcut. En son 2013 yılında yaptığını biliyoruz ve şu anda neredeyse 11 yıl oldu. 11 yıldır herhangi bir şekilde bedelsiz sermaye artırımı yapmıyor ve şu anda bedelsiz potansiyeli de gerçekten çok yüksek olan şirketler arasında kendisine yer edinmiş durumda. Ancak biliyorsunuz ki her şirketin de bedelsiz sermaye artırımı mevcut diye bedelsiz bölünme yapması gerekmiyor arkadaşlar. Yani şirket kar ediyor. Evet, gerçekten yatırımcılarına güzel karlar elde ettiriyor ve kendi kar oranlarını büyütüyor. Ancak bölünme istemezse, yani sermaye arttırımı istemezse gerçekten yapmak zorunda değil. Ama ileriki günlerde eğer güzel bir bölünme yapacaksa da onu Borusan Mensan yapacak gibi görünüyor arkadaşlar. Son olarak rakip analizine de bakacak olursak şu anda 90 milyar TL'lik piyasa hacmi ile beraber gördüğünüz gibi fiyat kazanç oranının 23.20 ve piyasa defter değerinin 4.28 olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde FAVÖK oranının da 15 olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda sektör ortalamasına bakacak olursak ana metal sektör ortalamasında fiyat kazanç oranının piyasanın biraz üstünde olduğunu ancak piyasa defter değerinin ortalamalarda olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde FAVÖK oranının da piyasanın ortalamalarında olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Şirketin tekrardan fiyat kazanç oranının toparlamasıyla beraber de ileriki günlerde yine çok güzel performanslar sergileyerek siz değerli yatırımcılara güzel paralar kazandırabilir arkadaşlar. Şirket zaten piyasa değeriyle de anlamında olsun, piyasa hacmiyle de olsun gerçekten sürekli ve düzenli bir şekilde kendini gösterebilen bir şirket. İleriki günlerde de aynı bu şekilde performans sergilemesiyle beraber siz değerli yatırımcılara çok güzel paralar kazandırmaya devam edecek gibi görünüyor. Sizin de elinizde Borusan Mensan hissesi varsa sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin de bu şekilde değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa da yine yorumlara yazmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim.
Son bir hatırlatma olarak SPK uyarınca burada yaptığım analizler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte tamamen kişisel analizlerimdir. Lütfen siz de yatırım yaparken profesyonellere danışın arkadaşlar. Kimseden yatırım tavsiyesi almayın. Genellikle sonu hep hüsran olarak bitiyor. Şimdiden herkese bol kazançlı güzel bir hafta diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.